Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger gibi gözenekli bir hamur ile pamuk gibi yumuşacık muhteşem bir sandviç ekmeği tarifi hazırladım. Sizlerin de tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak yarım su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 paket instant maya ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz sizler kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 50 gram tereyağını ekliyorum. 2 tane yumurtam vardı. Yumurtalardan birinin sarısını ekmeklerin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Kalanını hamura ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık özlü bir hamur yoğuracağız. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Yine her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Spatulamı kenara aldım. Hamuru elimle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar iyi, özlü bir şekilde yoğurursanız ekmeğiniz de o kadar güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi ben hamuru tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şöyle hamurun dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Ele yapışmayan ama olabildiğince de yumuşacık bir kıvamda. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerini bir streç filmle örterek önceden ısıttığım 40 derece fırında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Hamuru 40 derece fırında 1 saat mayalandırdım. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı ama streç filme yapıştı. Sizler hamurun streç filme yapışmaması için yoğurduktan sonra üzerine çok az miktarda sıvı yağ sürebilirsiniz. Böylelikle hamur streç filme kesinlikle yapışmayacaktır. Hamuru görüyorsunuz, sünger gibi gözenekli bir hamur oldu. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Bu arada ben poşete yapışan hamuru da alacağım. Kesinlikle israf etmiyorum. Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra tekrar tezgahımın üzerine alıyorum ve bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Şöyle bezelerimi hazırlamadan önce hamurun kıvamını tekrar sizlere göstermek istiyorum. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvamda ve esnek bir hamur oldu. Sizler de vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi hazırlarsanız çok güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi hamurumu 8 eşit parça olacak şekilde kestikten sonra avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Pamuk gibi yumuşacık ve çok çok lezzetli bir sandviç ekmeği oluyor. Sizlere tavsiyem bu tariften bol bol hazırlayın. Özellikle çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Ben bu ekmekleri çocuklarımın beslenmesine koymak için hazırlıyorum. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üzerini ince bir bez ile örterek 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezeler daha kolay açılacaktır. Dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne az miktarda un serpiştiriyorum ve bezeyi ters çevirerek bir merdane ile uzunlamasına açıyorum. Zaten hamurumuz yumuşacık bir kıvamda olduğu için kolaylıkla açılıyor. Sizlere tavsiyem hamuru açarken üzerine çok fazla miktarda un serpiştirmeyin. Aksi takdirde hamuru birleştirmekte sorun yaşayabilirsiniz. Ben hamuru uzunlamasına açtıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra uç kısımlarını bu şekilde birleştiriyorum. İlk sandviç ekmeğimi hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve diğer ekmekleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Özellikle tarifimi ilk defa deneyecek olanlar için ayrıntılı bir şekilde 2 tane daha sandviç ekmeğini nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum.
Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Ev yapımı katkısız mis gibi sandviç ekmekleri oluyor. Sizlerin de tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde bir daha vazgeçemeyeceğiniz favori tarifleriniz arasında olacaktır. Hamurun üzerine çok fazla un serpiştirmeden uzunlamasına açıyorum. Daha sonra da rulo şeklinde sarıp uç kısımlarını birleştiriyorum ve fırın tepsisinin içerisine alıyorum. İşte ekmeğimizi hazırlamak bu kadar kolay. Sandviç ekmeklerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıttığım 50 derece fırına mayalandırmaya götürüyorum. Ekmekleri fırında yarım saat beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardılar. Şimdi üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı da süt ekledim ve ekmeklerin mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 190 dereceye ayarladım. Ekmekleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki 190 derece fırında pişireceğim. Ekmeklerin üzerine dikkatli bir şekilde yumurta sarısını sürdükten sonra yarısına beyaz susam serpiştiriyorum. Yarısını da sade olarak pişireceğim. Sizler ekmeklerinizi dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Her şekilde çok çok lezzetli bir sandviç ekmeği oluyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ekmeklerimiz artık pişmek için hazır. Şimdi fırınıma götürüyorum. Ekmeklerin altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Evi de buram buram taze ekmek kokusu sardı. Şöyle ekmeğin üzerine dokunduğumda ne kadar yumuşacık olduğunu anlayabilirsiniz. Ben daha da yumuşacık olması için ekmeklerin üzerine nemli bir bezle örterek 10 dakika bu şekilde bekletiyorum.
Ekmekleri üzerinde nemli bez ile beklettikten sonra daha da yumuşadılar. Şöyle yumuşaklığını sizlere yakından göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık ve inanılmaz lezzetli bir sandviç ekmeği oldu. Bir tane de susamlı ekmeğin dokusunu şöyle yakından göstermek istiyorum. Susamlı ekmek de çok çok lezzetli oldu. Özellikle çocuklar susamlı ekmeği daha fazla tercih ediyor. Ekmeklerin dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra hemen bir tanesini de bölerek iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. İçi de sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. İçine de bakar mısınız? Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.